Saldır, ah, bunu kaldır, cehennemden ödemeli çaldır. Dans eden cesetlere aldır. Tırlatanları hatırlatır, hatrın varsa tattırır, yoksa hoplatır farksa. Nah kapalı, aklını aldın kaltağına.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle top lane'de Trundle oynuyoruz. Hurdacı Trundle oynuyoruz. <laughs> Ben de isterdim Ejder Katili girmeyi ama maalesef şartlar. <laughs> Karşımıza Jax aldılar arkadaşlar. Yani bu matchup'ı hiç oynamadım. Ben Trundle'ı çok fazla top lane'de zaten oynamadım da. Trundle oynarken karşıma Jax gelmedi ama şunu anlamak zor değil. Benim bütün olayım auto ataklarken Jax'in de Counter Strike gibi bir skill olması beni counterlaması demek. Bakalım ona göre bir oyun geliştirmeye çalışacağız. Ben de sizinle birlikte ilk defa burada öğreneceğim. Bilenleriniz illaki vardır matchup'ı zaten de. Trundle şu anda arkadaşlar top lane'de bile görünmüyor. Yani top lane'e tıklıyorsunuz ya mesela hero'ları görmek için. Orada bile çıkmıyor. Jungle'da çıkıyor. Ve çok saçma bu. Trundle ezer geçerlerin her zaman böyle üst kademelerinde yerini koruyan bir manyak, psikopat, ezer geçer bir karakter. Güçlü bir karakter. Bakalım bugün ne yapacağız? Bugün bu yeni çıkan omurga kırandan deneyeceğim. Tek başıma buradan yara yara gitmeyi deneyeceğim. Ama Jax birazcık buna engel olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Şöyle bir tane çaktırmadan ısırabilir miyim acaba? Isırdım. Benim en az 3 tane vurmam gerekiyor ona güzel hasar çıkartabilmek için. Ve onu yapmak da şu anda imkansız. Şuradaki minyon ölmesin. Şöyle bir tane vurup kaçalım hemen. Acaba E açmamış mı? E açmadıysa sıkıntı. Ben döverim bunu çünkü E açmadıysa. W vurdum ya hiç. Aa, özür dilerim. Hah, tamam. Şöyle vurup kaçacağız ha. Normalde W açsam biraz daha devam edebilirdim de. Hemen yetişebilmek için kaçarsa diye E açtım. Şimdi Counter Strike geldiyse bizden güçlü ki geldi. Çok, çok hızlı dönüyor ya Jax'in E'si. Gerçekten. Counter Strike dediğim E skill bu arada. Tam bir tanecik vurayım demiştim. Yanlışlıkla oldu ya. Özür dileriz, tamam. Bir daha yapmayız. Tabii ki öyle bir şey yok. Ağzına sıçacağım bunu arkadaşlar. Allah. Üç oldu. Ay ay. Şu benim geri zekalı minyonlarım diğer minyonları birazcık hızlı kesebilse çok güzel olacaktı ama bizim minyonlarımız. Ben yardım istiyorum. Hekacığım. Vallahi istiyorum, yardım istiyorum. Yapacak bir şey yok. Adam bizi counterlıyor şu anda. Ağır counterlıyor. Tamam. Tamam. Oraya girmemeli. Oraya girmemeli. Ben gelemem çünkü çok fazla minyon var. Bırakmam yani bu kadar minyonu. Girmesi demek ölmesi demek. Şu minyonlarımızı bir alalım güzelce. Yani dedim ama salmayı bilecekler ya. Gelemem yani. Bir tane scuttle verip diğerine gitsen hiçbir şey kaybetmezsin güzel kardeşim. Hiçbir şey. Hiçbir şey kaybetmezsin. Ama işte gel de anlat. Hemen ittirdik burayı. İttirip direkt kaçmam gerek. Gördüm. Gördüm, geliyorum.
O nasıl çalımladı lan seni öyle? Ben gelmem oraya kardeşim. Hayır hayır hayır. Tamam. <clears throat> Şimdi ben hemen gidip TP ile geleceğim. Abi minyonlar hadi ama. Hadi. Şu an. Tamam. Bunu yapması demek. Dive yemesi demek. Counter Strike yoksa ölür abi. Bu kadar basit. Hemen şuradan bir tane plak alacağım. Hayır hayır hayır, ölmedik değil mi? Sen şaka yapıyorsun. Minyonlara bakmıyordum. Oo, böyle bir hata var mı ya? Böyle. <laughs> Ha, ulan var ya. Neyse hızlı base attık. Sıkıntı yok. <laughs> Dalmışım ya minyonlara, görmedim vallahi, görmedim minyonları. Jungle'ım bu arada kötü kararlar veriyor şu anda. Yani bana vakit ve farm kaybettirmek için her şeyi yapıyor. Ben zaten kötü durumdayım Jax'e karşı. Yardım edemediği gibi üstüne burada benim gelemeyeceğim bir pozisyonda arada kaldı, öldü vesaire. Jungle'dan ümidi kestik. Yine hep yek tek başımıza. Yapacak bir şey yok. Bu arada şunu belirteyim. Ben Jax'ten Ace yokken daha güçlüyüm. Jax'in Ace yokken ben Jax'ten çok çok daha güçlüyüm. Benim ultim çünkü o kadar güçlü bir skill ki. Adamın zırhını, cartını, curtunu, her şeyini çalan bir skill olduğu için şuradan bir plaka daha söktük hemen. Çok hızlı bir şekilde. Ben ne olsun istiyorum. Döverim ki ben bunu 1v1'de şu anda. Buraya ittirip kaçmak istiyorum ama. Tamam. Ultimizin olmaması. Yapacak bir şey yok. Bilerek flash atmadım. Ya 3 tane minyonu zorlamayacaktım. Bu benim hatam. Bu tamamen benim hatam. Hiç kimseye hiçbir şeye bok atamam şu anda. Yapacak bir şey yok. İlah sindiren çıkana kadar birazcık burada dileneceğiz bu şekilde. Şu an benim için çok stresli geçiyor. Mana sıkıntısı yaşadık orada. Ulti olsaydı her türlü kaçardım da işte zırh çalıyor biliyorsunuz. Bak ultisi o kadar güçlü ki. Adamın azami canını çalıyor. Zırhını çalıyor. Büyü direncini çalıyor. Ya her şeyini çalıyor. Böyle saçma bir spell skill yok yani. Aslında gidip şu Hecarim'in redini çalmam lazım benim. Yapacak bir şey yok. Şunu alır mısın? Şunu alır mısın? Yok abi. Uyuyor ya. Jungle çok kötü. Çok kötü. Allah Allah. Hadi canım. Hadi ya, bana mı geliyorlar? Yapma ya. <laughs> Kardeşim sence açıldı mı? Bak bakayım be. Şu, bu benim açılmış halim mi sence? Ya ağzına sıçarlar öyle.
Geldim geldim geldim. Tamam. Bana mı sövüyor bu? Bana sövüyor herhalde. Ben bunu mute'ladım. Aynen yeni başladım ama yeni başladım. Güzel, red aldık. Hiç sıkıntı yok. Abi. Hadi hadi. Gel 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 gel. Ultin yoksa seni de döverim ki. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Gel buraya gel. Hepiniz gelin hepiniz. Hepinizi keseceğim. Oh, bir de blue aldık. Efsane oldu. Hemen hemen çok hızlı gitmem lazım şimdi. Canımız da olsun. Güzel. Çöp Hecarim ya. Vallahi çöp Hecarim. W açtık. Attack speed'imiz geldi. Vesairemiz geldi. Bak bak nasıl vuruyor kuleye, nasıl vuruyor. Bak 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 bak. Oh. Hı. Vur vur vur. First tower. Oh. Güzel. Tamam. Oyuna geri dönüyoruz. Oyundan düşmedim ben gerçi hiçbir zaman da. Jax'in Ace yokken beni dövemez. Mümkünatı yok, dövemez arkadaşlar bakın. Dövemez. Öyle bir şeyin uzayda yeri yok. <laughs> Tamam, bizim çocuklara zor zamanlar yaşatıyorlar. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Bir şey değil mi? Dive atar mıyım ya? Bir dakika. Geliyorum hemen. Geliyorum hemen. Bu sefer yedin dive'ı Jax'cim. Yedin dive'ı. Yapacak hiçbir şey yok. Güzel. Jax. Defol. Tamam, Jax'le uğraşmıyoruz. Hemen geldik. Burada minyonları tutarsa güzel bir iş yapar bence ama yapacağını zannetmiyorum. Ben bu kadar minyonla burayı alırım ya. Ah! Helal lan Ezreal. Ulan helal olsun lan. Tamam, bu ne demek biliyor musunuz? Bu kule bitti arkadaşlar. Tamam, gitmem gerekiyor artık. Dayanalar doğdu. Hata yapma lüksüm yok şu anda. <laughs> Hemen jungle harass birazcık. Biraz farm yapmam lazım. Çok az bir gerideyim farmda. Güzel. Hemen base'imizi koyduk burada. Aa, Diana'yı gördüm. Diana'yı gördüm. Diana'yı gördüm. Bir dakika. Gel baby gel. Hayır hayır, Tristana gelmesin. Tristana gelmesin bir saniye. Ben kaçtım. Haydi eyvallah. Ama ya. Tamam tamam, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Bokunu çıkarttık. Tristana gelmese bu arada Jax'e neler yapacağımı biliyorsunuz. Ben rünlerden kemik zırh girdim ama gözü kara da girilebilirdi bu maç ya. Ben böyle tercih ettim ama siz değiştirebilirsiniz. Omurga kıran var ya arkadaşlar, bakın omurga kıranı aldım. Şimdi büyük minyona yetişirsem şu kulelere ne yapacağım biliyor musunuz? Şu ilk 3 kuleye. Öyle seri öldüreceğim ki. Kulelerde ne olduğunu anlamayacak, adamlar da ne olduğunu anlamayacak. Bu ölecek büyük ihtimalle, bir sonraki gelecek de aynen. Efsane yarayacağız buradan. Ben gitmiyorum bakın, takımla alakam yok. Takım ölmüş kalmış umurumda değil. Hecarim'le zaten oyun oynamam ben. O tarz insanlara karşıyım her türlü. Hayatımda da oyunda da bakın. Bu güçlendi ya şimdi bak abi. Kuleyi izle. Ben kuleye %20. Bu minyon da kuleye %200 fazla vuruyor. Bak.
Bak. Bu ne abi? <laughs> Birisi gelmezse sıçtılar bu arada. Birilerinin gelmesi lazım bana. Diana falan gelirse sıkıntı değil. Jax biraz sıkıntı yaratır şu anda. Dur bakalım. Hemen şu kuleyi de aldık. Bunu tutamazlar bu arada. Bu kule gitti. Tamam. Güzel. Gel bakayım Diana'cığım. Gel. Oha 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 oha. Yine 500 kişi geldi. Alacağımızı aldık. Bir de bunu alırsam var ya. Bir de bunu alırsam işte bu be. İşte bu be. Gelmeyeceksiniz oğlum. Bak 4 kişi geliyorlar, ikisini alıyorum. <laughs> 4 kişinin ikisini alıyor ya karakter. Haşmetli Hydra çıkacağız arkadaşlar. Neden Haşmetli Hydra çıkacağız biliyor musunuz? Haşmetli Hydra o kadar seri lane ittirecek ki şimdi. Çocuklar yetişemeyecek. Hızımıza yetişemeyecekler. Bizim olayımız split push. Ben size bunu göstermek istiyorum. Şimdi bizimkiler bak. Allah'ım yarabbim. Orada deli gibi fight çıkacak ya. Umurumda değil. Geldim burada arkadaşlar bak şimdi. Buna dive atarız zaten. Bu onu biliyordur. Jax geliyor mu? Jax orada, tamam. Kardeşim gider misin? Rica ediyorum. Ne yapacaksın oğlum? Neden? Manyak mıdır nedir ya? Güzel. Şimdi bak. Eğer ki direkt buraya gel. Tamam. Tamam. Buraya yardık hemen. Olay bu. Buna ne yapacaklar ki? Gelmiyorlar bir de. Ultisi varken Trundle'la 1v1 atmak. Yani Nasus da atamayabilir bu arada arkadaşlar. Nasıl korkuyorlar bak bizden. Yürü git lan. Tamam, hemen şimdi geliyorum. Onu almalarına yardımcı olacağım takımımın. Güzel, Haşmetlimiz de geldi. Bir de topu aynı şekilde açmadık mı? Ben takım savaşı istemiyorum. Benim şu itemim takım arkadaşlarım yanımda yokken bana güç veriyor. O yüzden olabildiğince uzak duruyoruz abi takımdan. Takım yok ki. Takım ne ya? <laughs> Damage'e bakar mısın abi? Bu ne? Lan ne yapıyorsunuz? Bir tane. Oğlum çerez niyetine ölüyor adamlar. Çerez. Adamlar çerez niyetine ölüyor. Şaka mı bu? <laughs> Tamam. 21 yani sen bilirsin, Ezreal'da takılmak istiyorsan diyecek bir şeyim yok da. Gelsen daha mantıklı.
Şuna bakar mısın? Nasıl püskürtüyorsun? Nasıl korkutuyorsun? <laughs> Mid'den de sen ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Gidin. Tamam gitsinler. Ben hemen buradan. Abi tamam abin gibiyim biliyorum. Oh. <laughs> Git git. Ben tek alacağım git. Oha! Kuleye nasıl vuruyor? <laughs> Ya stresli başladığımız gerizekalı bir jungle yüzünden bak 2'ye 7 zaten skora bak. Patates. <laughs> Bir kişi aldı oyunu helal diyor. Elimize sağlık. Bence keyifliydi. İlk baş stresliydi. Umarım böyle çok sizi de germemişimdir. Çünkü Hecarim beni çok gerdi. Bir de küfür etti falan filan. Sevmiyorum o tarz şeyleri. Hasar tablosuna bir bakalım. Güzel güzel bakın. Top damage olmuşuz. Gayet güzel. Olay damage değil ama yani fight ayağımıza geldiği için ben bu damage'i attım. Fight ayağıma gelmese bu kadar damage atamazdım. Atamasam da zaten grafik tablosunu gösterirdim. Burada olay ne biliyor musunuz? Şey var değil mi? Bir dakika.
2,000 years later.
Heh, tamam bakın. Kulelere verilen hasara bakar mısınız? Bak kuleye verdiğim hasara bakar mısın? Şunu kapatalım. Heh. Kuleye <laughs> verdiğim hasar. <laughs> Bunu aradım yarım saat nerede diye. Bak şu an kuleye verdiğim hasarı görüyorsun. Abi bu ne? Bu ne oğlum? Hecarim sıfır vurmuş kulelere. <laughs> Sıfır vurmuş. <laughs> Bak adam sıfır vurmuş ya. Hadi midimiz tamam çok yaklaşamadı vesaire. ADC birazcık vurmuş. Bu ne bu? Bu ne? Hepsini toplasam ben kadar etmiyor. Zaten oyundaki bütün kuleleri ben açtım. Karakter bu şekilde taşıyor. Yani teamfight'larda aşırı aşırı güçlü değil arkadaşlar. Ben çok önde olduğum için o kadar vuruyordum. Gözünüzü boyamasın. 1v1'de muazzam güçlü bir karakter. Ultisinden dolayı, skill setinden dolayı çok güçlü bir karakter. Biz hatta Elijah ile eskiden hep şey yapardık mesela. Kafamıza dövüştürürdük. 800 stack, 1000 stack Nasus'a karşı Trundle ne yapar diye böyle. Girerdik özel oyunda denerdik yani. Ultisi sayesinde işte on hit build ile vesaireyle kapıştırırdık. Çok güçlü bir karakter. Keser bu arada o tarz bir Nasus'ta kesiyor. Haberiniz olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Eğlenceli mi? Bence çok eğlenceli. Biliyorsunuz ben hani öğretici bakın bunu alın lig kasın diye yapmıyorum. Bu keyifli. Yani PvE gibi biraz gidip kule dövüyorsunuz ama hani şuraya mı gitsem buraya mı gitsem ne yapacağınızı çözmeniz vesaire benim hoşuma gidiyor. Hani split push yapmayı seven arkadaşlar için kesinlikle çok iyi. Yorick istediğinizi biliyorum. Aklımda ama erken bir zamanda gelmeyecek arkadaşlar. Yorick'im train'li değil çünkü elime alsam hani al abi eğlencesini normal oynayalım o kadar iyi oynamana gerek yok derseniz alırım. Ama onun dışında çok güzel bir performans beklemeyin. Çünkü ben yeni Yorick'i 3 kere falan oynamışımdır. Yeni Yorick dediğim en eski Yorick'i bilenler var mıdır bilmiyorum da. Ben onu oynardım. Çok da güçlüydü. Sustain'i, Mustain'i, top lane'in manyağıydı.
Kaç sene önce hatırlamıyorum. İlgilenenler varsa Yorick'le biliyordur zaten. Aklımda onu da yine bu itemli. Çünkü o da biliyorsunuz split push'un kralı. Çok uzattım yine. Dediğim gibi hani train'im yok. Al eğlencesini oyna bakalım nasıl olacakmış derseniz alır oynarız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.